Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem karamelli hem de frambuazlı triliçe hazırlayacağız. Şimdi pandispanyamızı hazırlayalım. Geniş kabımın içine yumurtamı alıyorum. Şekerimi de alıyorum. Bunları güzelce çırpacağız. Yumurta ve şekerimi boza kıvamına gelene kadar çırptım. Şimdi sıcak suyumu ilave ediyorum. Unumu ilave ediyorum. Birazcık şu tarz karıştırıyoruz. Vanilya ve kabartma tozumu ilave ediyorum. Şimdi kabıma alacağım. Şimdi borcamımın içine ilave ediyorum. Hepsini kabımın içine aldım. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda pişiriyoruz. Pandispanyamız pişerken süt şerbetini hazırlayalım. Sütümün içine hazır kremamı ilave ediyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Süt şerbetimiz hazırdır. Şimdi de kremasını hazırlayalım. Bir poşet krem şanti, bir su bardağı süt. Şimdi bunları çırpacağım.
Krem şantimiz hazırdır. Dolapta birkaç saat bekletelim. Şimdi de karamel sosumuzu hazırlayalım. Tenceremin içine şekerimi ilave ediyorum. Eriyene kadar bekleyeceğim. Şekeriniz eridikçe böyle topaklanacak ama sakın korkmayın. Yavaş yavaş erimeye başlayacaktır. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamda eridi. Eridikten sonra içine margarinimi ilave edip karıştırıyorum. Yağımız da eridikten sonra bir paket kremamı içine boşaltıyorum. Şu şekilde karıştırıyoruz. Topaklanma olacaktır, merak etmeyin, karıştırdıkça toparlayacaktır. Karamel sosumuz hazır. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şimdi de frambuaz sosumu hazırlıyorum. Frambuazlarımı tenceremin içine alıyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Nişastamı ilave ediyorum. Ve son olarak da suyumu ilave ediyorum. Ve karıştırıyoruz eriyene kadar. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırarak frambuaz sosumuzu elde ettik. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Triliçemizi hazırlamaya başlıyoruz. Öncelikle pandispanyamızı şu şekilde deliyoruz. Hazırladığımız şerbeti üzerine ilave ediyoruz. Şimdi de kremasını sürüyoruz.
Krem şantimin hepsini sürdükten sonra 1-2 kaşık üzerine çizgi çekmek için kenara ayırdım. Şimdi alüminyum folyomuzu şu şekilde katlayıp orta kısmına koyacağız ki soslarımız karışmasın. Şu şekilde koydum soslarımız karışmaması için. Soslarımız soğudu. Şimdi üzerine ilave ediyorum. Şimdi de karamel sosumu ilave ediyorum. Böğürtlen sosumu şu şekilde yayıyorum. Bu şekilde yaydıktan sonra biraz dinlendiriyorum. Kenara ayırdığımız krem şantinin içine dilerseniz su, isterseniz de süt koyup biraz onu cıvık hale getiriniz. Şimdi karamel sosumuzun üstüne şeritler çekeceğiz. Bu şekilde şeritler çizdikten sonra şöyle ince bir çubukla bir ters bir düz çizelim. Triliçemiz hazırdır. Dolapta 1-2 saat dinlendirelim. Triliçemiz hazır. Şöyle içini de göstereyim. Bu frambuazlı olan, bu da karamel soslu olan. Şu şekilde.
Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.